Şimdi esnaf. Peki esnaf ne bekliyor? Çünkü işte çalışan kesime bir şekilde bir şapka var. İşsiz kalana destekler geliyor. Diğer taraftan işten çıkarma 3 ay yasak. Dolayısıyla çalışanı koruyan bir düzenleme. Ama diğer taraftan da küçük esnaf var. Küçük esnafın da beklentileri var. Hatta bugün Reuters'ın yetkililere dayandırdığı habere göre çalışmaları yasaklanan esnafa da yeni düzenleme yapılacak şeklinde bir haber geçti. TESK Başkanı Bendevi Palandöken karşımızda. Bendevi Bey, bu 3 ay işten çıkarma 3 ay yasaklanıyor. Buna ilişkin düzenleme. Önce bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Diğer taraftan esnaf diyor ki işte berber, lokantacı, servis şoförü, taksici, onlar da ihtiyaçlarımız var diyor.
Evet. Evet. Sayın Kurtel, sizin söyleminiz gerçekten tam yerinde. Tabii hiçbir işçi kardeşimizi işten çıkarma gönül arz etmez. Zaten bizim yanımızda çıraklıktan kalfa olmuş, dolayısıyla işi öğrenmiş bir elemanı biz dışarıda bırakamayız. Ama bunlara nasıl bir kaynak sağlanıp da acaba bu pakette bunları görebileceğiz mi? Yani 500 bine yakın iş yeri kapalı. Dolayısıyla her birinin yanında iki kişi çalıştığı zaman dolayısıyla aileleriyle birlikte neredeyse ülke nüfusunun 8'de biri. Böyle büyük bir kesimin tabii ki büyük sorunu var. Birçok hükümet tedbiri aldı. Krediye ulaşmakta, primlerin ötelenmesi, kredilerin daha sonraki aylara yaygınlaştırması, ama herkes bu kredilerden istifade etme imkanını bulamıyor. Ya kendi daha önceki borçlarındaki ödemeleri aksatmasından veyahut da yeni krediye ulaşmakta 200 bin kişiyi bulmuş sayı işlemlerinin yapılmasında bir süre alıyor. Her zaman Halk Bankası Genel Müdürü sık sık arıyor, görüşüyoruz. Ancak bine yakın şube var. Her şubede de uygulamaların farklılığı var. Esnaf da tabii sıkıştığı için bir an evvel paraya kavuşmak için niye ben kredi alamıyorum? Hükümetimiz, devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız söylüyor. Ama bu prosedürlerin bir zaman alabileceği süreci göz önünde bulunduramıyor. Çünkü çok sıkışmış vaziyette. Şimdi biz ne bekliyoruz? İşçimizi yanımızdan çıkarmak istemeyiz. Çünkü kalifiye bir eleman, sizin alıştığınız bir berber dükkanındaki erkek kuaförünün yanında çalışanı belki tıraş oluyorsunuz. Dolayısıyla sizin verdiğiniz katkıyla o akşamleyin evine ekmek götürüyor. Şimdi berber dükkanları kapalı. 500 bin iş yeri bu. Çok büyük bir rakam. Öbürlerinde de aynı sıkıntı var. Yani düşünün kahvehaneler, kafeler, lokantalar, restoranlar, Eğlence mekanları, bunların tamamı sektör olarak istihdama odaklı da bir yer. Yani fabrikadan daha çok işçi çalıştıran kesim. Basit bir örnek vereyim. Bir çay ocağında en az 3 kişi çalışır. Çay ocağı, apartmanın köşedeki o çay ocağı. Bir tane askıcı, bir tane çayı demleyen ve bir tane de o bulaşıkları yıkayan insan gerekli. Düşünün bir küçük çorbacı da aynı şekilde. Ve ekonominin de dinamosu bu. Yani esnaf olmadığı zaman, esnafın ışığı söndüğü zaman kaos ortamı doğar. Çünkü siz bu küçük sermayesiyle kendi kendine ayakta kalıp sosyal güvenlik primini yatırabilecek kesimi temsil ediyorum. Düşünün en basit ölçekte sosyal güvenlik destek primi 1000 lira civarında. Yani dükkanında 20 bin lira sermayesi olan adam sen nasıl geçiniyorsun diye devletin bunlara katkı vermesi gereken kesim. Gerçekten de Sayın Cumhurbaşkanı esnaf zanaatkarı mağdur etmeyeceğiz deyip birçok tedbirler aldı. Ama şimdi ne bekliyoruz? Biz diyoruz ki bize nakit para ihtiyacımız var. Dükkan kapalı. Bizim evimizde de çocuklarımız, ailemiz, bir de bizim yanımızda çalışan insanlar vardı. Hiç yoksa onlara bir asgari ücret düzeyinde bize bir destek olursun. Bu süre inşallah 3 ayda biter, 2 ayda biter, belki yarın biter. Biz esnafız, gidip bir başkasından bana ekmek alacağım, para ver diye ne zorluğu olan bir kesimiz. Düne kadar bu halkımızla birlikte iç içe olup onlara hem nakit hem de gıda veya işte evinin ihtiyaçlarını karşılamak için biz veresiye verdiğimiz zaman hiçbir faiz koymadan onların gereksinimlerini karşılıyorduk. Şimdi biz aynı duruma düştük. Ne diyoruz? Bize bir nakit. En az asgari ücret düzeyde.
Yani bir asgari ücret en azından.
Bir asgari, evet. En azından bu kiraları yarın biz ödeyeceğiz. Şimdi devlete ait, belediyelere ait, vakıflara ait, sosyal güvenlik kurumuna ait iş yerlerinde belki böyle bir düzenleme yapılabilirliği var. Ama bu kiraların üzerinde iş yerlerinde biliyorsunuz stopaj var. Bu da %20'ye tekabül ediyor. Yani 1000 lira kiranın 250 lira da oraya yatırmanız gerekiyor. Bununla ilgili bir de özel mülkiyetleri olan mal sahipleri diyor ki kardeşim ben senin verdiğin bu kirayla geçiniyorum. Bizim evimiz onlar da var.
Evet, onlar da var. Yani o tabii
O da mağdur durumda. Sayın Kunter, yani memurunkini devlet işte geçinebileceği kadar veya işte onun çalıştığı iş yerindeki kendi hangi kademedeyse bir karşılığı var. Kamuda çalışanların en azından bir güvencesi var, bir maaş alıyor.
kısa çalışma ödeneğinden faydalananlar var.
Evet.
Evet.
İşini devam ettiren özel sektörde var. Şimdi işte 3 ay işten çıkarmak yasaklandı.
Evet.
Bu psikolojik olarak çalışan için çok olumlu. Neden? Çünkü hiç olmazsa 3 ay acaba işsiz kalacağım mı kalmayacağım mı endişesini taşımıyor. O psikolojik olarak çok çok önemli. Belki 6 aya uzayacak. O dönemde şimdi görüşülen günlük 39 lira, aylık 1177 liralık bir tutar ki bunun belki bu arttırılabilir belki görüşmelerde.
Evet.
Dolayısıyla oradan da bir koruma biraz da olsa hani çorbayı kaynatmak anlamında işe yarayabilir.
Evet. Evet. Devlet imkanları ölçeğinde evet.
Ama esnaf da diyor ki ben işte zaten ben de zor döndürüyorum, sermayem güçlü değil. Dolayısıyla her ay döndürmekte zorlanıyorum. Kiram var, elektriğim var, suyum var, doğalgazım var. Dolayısıyla bunları nasıl çevireceğim?
Evet.
Kredi burada gösterilen esnafa kredi. O krediler konusunda nasıl dönüşler alıyorsunuz? Krediye ulaşım konusunda neler var? Mesela bana geliyor bazı mesajlar. Esnaf odasına kaydolmanız gerekiyor. Yoksa kredi alamazsınız deniyor. Yani dolayısıyla ne tip sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii mecburen zaten kredinin amacı bir esnaf olduğunuz için bu krediden yararlanıyorsunuz.
Tabii ki doğal olarak.
Bir mesleğiniz olmasa, esnaf odasına kayıtlı olmasanız Türkiye'nin 81 milyonuna böyle bir kredi imkanı sağlamanız lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla bu işlerin üzerindeki alınan belge paraları vesaireler artık alınmıyor. Daha kolay esnaf üzerinden devletin bu belgeleri aramadan Halk Bankası Ticaret Bakanlığı'ndan bu bilgileri almak suretiyle veriyor. Vatandaşın orada bir sıkıntısı yok. Önemli olan sıkıntı kredideki bu birikimler. Dolayısıyla ilan edilen işte herkes para alacak zannediyor. Halbuki daha evvel borcu var. Borcu olan insana bir daha borç vermesi mümkün değil. Ama bir yanlış anlamı oluyor. Belki de esnaf çok sıkıştığı için diyor. Devletimiz herkese 25 bin lira, 25 bin liralık da kredi kartı veriyor. Bana vermesi lazım. Ya kardeşim sen daha evvel Esnaf Kefalet Kooperatifinden kredi almışsın. Ama ona da bir kolaylık getirdiler şimdi. Kredinin üst limitini doldurma suretiyle bu krediler alacaklar. İşte söylediğim gibi prosedürü bilmedikleri için bir sıkışıklıkla.
Peki.
Bir de biliyorsunuz bu kısa çalışma ödeneği ile ilgili esnaf yeni tanıştı. Bizim için önemli bir imkan.
Çok bilen de değil, yaygın olarak bilgi sahibi de değil esnaf.
Evet. Evet ama o kadar süratle bu konuda özellikle bu küçük sanayi siteleri vesaire. Yine küçük KOBİ'lerde işte bu maske vesaire üretilen veya yeni başlayanların bedelsiz olacak deyince insanların elinde almış kumaşı vesairesi. Şimdi beni arıyorlar, ne yapacağız diyorlar.
Peki. Peki Bendevi Bey. Çok çok bir cümle.
Bir de rica edeyim şu şoför esnafına bir cümle, bu mazotta, benzinde ÖTV'si kaldırılırsa biliyorsunuz Bir otobüste 40 kişi seyahat ediyordu. Şimdi 10 kişi. Bir minibüste 15 kişi, 14 kişiydi. Şimdi 7 kişi, 6 kişi müşteri bulamıyor. Bu şoför esnafının da çok önemli.
Peki.
Teşekkür ediyorum böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Çok sağ olun. TESK Başkanı Bendevi Palandöken'le konuştuk. Bu arada birkaç not var. Onları da hemen çok hızlı aktarayım.